Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Yepyeni bir programda tekrardan birlikteyiz. Biraz yorgunluğumdan dolayı sesim alçak çıkıyor olabilir. Kusura bakmayınız. Perşembe gününün videosunda çok kısa bir şekilde siz değerli takipçilerimizle birlikte yine detaylı şekilde yorumlayalım istedim ve Perşembe günü programını çekiyoruz. Tabii Perşembe günü beş tane karşılaşma var, yine çok güzel karşılaşmalar olduğunu söyleyelim. Yine elimizden geldiği kadar güzel tercihler çıkarmaya çalıştık ve tabii pazartesi gününden itibaren baktığımızda şu anda salı gecesi ben sizlere bu videoyu aktarmaya çalışıyorum. Pazartesi gününden itibaren baktığımız zaman pazartesi günü zaten sizlere aktarmış olduğumuz kuponumuz, üçlü kuponumuz yine kazandırmıştı. Yaklaşık iki buçuk orana sahip kuponumuz kazandırmıştı. Onun dışında bir ideal kuponumuz, salı günü yaptığımız bir ideal kuponumuz da yine kazandı. İkinci kuponda ucundan döndük. Xamax maçını üst şeklinde değerlendirmiştik. Ne yazık ki orada bir takımın üste götürebileceğini düşünmüştük karşılaşmanın. İki takımdan gol bekliyoruz ama demiştik işte bu tamamen kupon şansıyla alakalı. Ne yazık ki o mücadelede yanılmıştık ve onun dışında baktığımız zaman Lazio maçı zaten iki buçuk gol üstü çok güzeldi ama çok düşük bir oranı olduğundan dolayı Lazio galibiyetine gitmiştik. Lazio galibiyeti de gelmedi. Onun dışındaki tüm karşılaşmalar yine çok güzel şekilde kazanç elde ettirdi sizlere. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Tabii çok post olarak artık paylaşmayayım diyorum ben. Sizler istemiştiniz. Bununla ilgili de topluluklar kısmında bir açıklama yapmıştım. Sizler benden bunları kuponlaştırmamı istemiştiniz. Ben de tabii ki de hiçbir zaman takipçilerimizi kırmadığımızdan dolayı bu şekilde on altı Haziran'dan itibaren sizlere kupon paylaşmaya çalışmıştım. Ancak tabii konseptimiz dışında normalde ben kupon işlerinden çok anlamıyorum ama tutan günde bunları söyleyeyim ki daha sonradan neden kuponlaştırmıyorsunuz şeklinde yorumlar gelmesinler. Biz sizden sadece like'larınızı istiyoruz sevgili dostlar. Bizlere like'larınızla destek verirseniz diğer konseptler konusunda da kanalımızı biraz olsun büyütebiliriz. Mesela sevgili Eyüp Yıldız'la birlikte çok güzel bir program gerçekleştirdik. Galatasaray transfer gündemini ilk ağızlardan alarak sizlere detaylı şekilde aktarmaya çalıştık. O videoyu da yukarıdaki karttan takip edebilirsiniz. Özellikle Galatasaraylı sevgili dostlarımız, hatta Fenerli ve Beşiktaşlı arkadaşlar da takip ederlerse onlar için de çok önemli haberler var. Onun dışında sevgili efsane Okay Karacan'la, Melih Gümüşbıçak'la ve Orkun Yazgan'la birlikte de yine programlar yapmaya çalışacağız. Ben de çok heyecanlıyım tabii ki de onlarla birlikte program yapacağımdan dolayı. Bu videolarımıza da çok fazla destekte bulunursanız, özellikle futbol severler destekte bulunursa hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yine bu videomuza da bin beş yüz civarında like'larınızı bekliyorum. Yani izlenme durumlarımıza baktığımızda, başarımıza baktığımızda tam on yedi, şöyle bakıyorum on sekiz tane kupon kazandırmışız. Yatanlarla birlikte on tane kupon yatmış ama yine tekli olarak yatan bir sürü karşılaşma var. Bizler hiçbir zaman zaten biliyorsunuz şöyle kazandırdım ettim falan diye üstümüze alınabilecek, yani ben yaptım diyebileceğim tarzda sizlere hiçbir zaman hiçbir üslupla yaklaşmadık ki yüz binde olsak, iki yüz binde olsak, üç yüz bin abonede olsak hiçbir zaman bu şekilde yaklaşmayacağız. Çünkü bu çimento ile kumu karıştırarak çok pürüzsüz bir duvar sıvası yapmaya benzemiyor. Bu tamamen şans işi. Bizler ne yapabiliriz? Her zaman karşılaşmaların nasıl geçebileceğine dair tüm detayları sizlere verebiliriz. Sadece tahmin de verebiliriz mesela. Altını doldurmadan örneğin Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesi üst olur diyerekten geçebiliriz. Bunu zaten milyonlarca insan yapıyor ama biz sizlere yapmış olduğumuz çalışmaları her zaman çok detaylı şekilde saatlerimizi harcayarak aktarmaya çalışıyoruz. Bunun da bilincinde olursanız ki yeni dostlarımız sadece bilmiyor olabilirler. Eskiler zaten bizleri duygulandıran mesajlar da gönderiyorlar. Gerçekten salı günü göndermiş olduğunuz bazı mesajlar var ki bizleri çok duygulandırıyor. Hepinize tekrar ama tekrardan çok teşekkür ediyorum. Yine kanalımıza da desteklerini veren, minnetsiz bir şekilde desteklerini gösteren sevgili sponsorlarımıza, üyelerimize de çok teşekkür ediyorum ve bölüme başlayalım isterseniz. Saat yirmi birde başlayacak Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesinden kısa bir şekilde bahsedelim. Beşiktaş'ın Kayserispor mücadelesindeki ilk yarısını izleyenler varsa mücadele sıfır sıfır bitti. Mesela şundan bahsedeceğim. İlk yarı iki buçuk gol üstü oynamış diyelim bir arkadaşımız. Bu arkadaşımızın yapmış olduğu analiz ve öngörüsü aslında doğru. Ama mücadelede toplar kaleye girmediği zaman, yani şöyle baktığım zaman yedi tane net gol pozisyonu var. Tam yedi tane net gol pozisyonu var ve kaleci Lung'un devleştiğini söyleyelim. Bu arkadaşımızın herhangi bir suçu yok. Aslında doğru bir öngörüde bulunmuş ama tamamen şanssızlığından dolayı mücadelenin ilk yarısında bir gol bile çıkmadı. Gerçi biz bu mücadeleyi mesela ilk yarıda sevgili Şükrü Öğütlü'yle de değerlendirdik. Diğer ekip arkadaşlarımızla da değerlendirdik. Hani ikinci yarıda üç buçuk gol üstüne bile gidebilecek bir karşılaşma diye değerlendirdik ki mücadele o şekilde sona erdi. Yine Kayserispor'un önemli kontra ataklarına karşı Beşiktaş çok fazla bir şey yapamadı ama Beşiktaş'ın maç genelinde yine iyi futbol oynadığını, tabii gençlerin bazı tecrübesizliklerinden dolayı da mücadeleyi kaybettiğini söyleyelim. Elbette olacak. Gençler de bu hataları yapa yapa zaten iyi yerlere gelecekler. Hangi oyuncu tecrübeli bir şekilde başlıyor ki? Yani Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın yapmış oldukları bana göre çok kıymetli. Kasımpaşa'ya baktığımızda onlar da pandemi sonrasının en iyi takımlarından bir tanesi ki her zaman anlatıyorum zaten, çok detaylandırmayacağım. Geçiş oyununu oynayan en iyi yedi takımdan bir tanesi Kasımpaşa. Süper Ligimizde Fuat Çapa tabii bunu çok iyi oynatabiliyor ve Kasımpaşa'nın da yine karakteristik özelliği omurgası buna çok müsait. Kadro yapısından bahsediyorum. O yüzden bu karşılaşmada ben Kasımpaşa'nın Beşiktaş kalesinde bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş tabii karşılaşmayı kazanabilir oynamış olduğu hücum futboluyla birlikte ama savunmasında çok zaaflar verdiğinden dolayı ben bu mücadelede Kasımpaşa'nın da bir gol bulabileceğini düşünüyorum. bir otuz sekizlik orana sahip. Onun dışında sakat ve cezalara baktığımızda yine aynı sakat ve cezaların olduğunu söyleyelim. İki takımda da çok önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalı bulunmuyor. Geçelim diğer mücadelemize, saat yirmi birde başlayacak. Gaziantep Futbol Kulübü Konyaspor'u ağırlayacak evinde. Ve Şumudika'nın takımı Gaziantep çok tehlikeli bir takım haline geldi. Yine ilk yarıda da çok fazla karşılaşmalarda sürpriz yaşatan taraftı. Ve bu karşılaşmada da Konyaspor'u ağırlayacaklar evlerinde. Ben açıkçası Konyaspor tarafından çok fazla bahsetmeden söyleyeyim. Gaziantep Futbol Kulübü'nden bir sürpriz bekliyorum bu mücadelede. Oyun tarzlarından dolayı. Çünkü çok fazla da atletik oyuncuları var ileride. Zaten şöyle baktığımız zaman da son dönemde son dört karşılaşmasını da kaybetmeyen bir Gaziantep Futbol Kulübü görebiliyoruz. Yine karşılaşma içerisinde de yakalamış oldukları Çok net gol pozisyonları var. Bazı mücadeleler berabere bitti ama çok net gol pozisyonları kaçırmış oldukları mesela bir Ankara Gücü mücadelesi var. Yine bu karşılaşmayı izleyenler çok rahatlıkla bileceklerdir. Daha sonrasında Denizli Spor'u da yenmişlerdi. Yine Spor Toto'da bu karşılaşmada bir sürpriz çıkabileceğine dair de yorumda bulunmuştum ben. Beklediğim gibi geldi. Konyaspor tabi ateş hattında, kesinlikle kazanması gerekiyor bu mücadeleyi. O yüzden burada aslında riske gitmek istemiyorum ben. bir sıfır çifte şans şeklinde yorumlayacaktım ama riske gitmek istemiyorum. Can Havli ile oynayacağından dolayı Konyaspor'un ve tabi Rize Spor mücadelesinde de yine çok etkili olamasa da Konyaspor mücadeleyi son dakikada şans yardımıyla ele çarpan bir top sonucunda son dakikada doksan artı beşte penaltı golüyle kazanmıştı. Burada belki Konyaspor'un bir golü olabilir düşüncesiyle birlikte mücadelenin ben bir buçuk gol üstünde kalabileceğini idealden tercih ediyorum. Yüksek oran hedefleyenler üç lira beş lira böyle keyiflik oynayanlar mücadeleyi iki buçuk gol üstünde bir seksen beşten değerlendirebilirler görüşündeyim ben. İki takımdaki cezalara baktığımızda Diarra'nın Antep tarafında eksik olduğunu söyleyebiliriz. Atiker Konyaspor tarafında da iki tane cezalı var. Biri Johnson oynamayacak ki bu sezonun genelinde oynayan bir oyuncuydu ve Hacı Ahmetoviç de cezası nedeniyle yine bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Benim fikrim dediğim gibi ideal olarak bir buçuk gol üstü ama yüksek oran hedefleyenler iki buçuk gol üstü alabilirler. Geçelim bir diğer mücadelemize. Premier Lig'de yirmi iki on beşte oynanacak Aston Villa Manchester United mücadelesi. Tabi ada futbolunda Aston Villa'nın beklediği bir sezon geçmiyor şu anda. Kendileri biliyorsunuz sezon başında tam yüz yirmi milyon sterlinlik bir transfer gerçekleştirmişlerdi. İnanılmaz bir bütçe ayırmışlardı transfere ve bu transferlerden çok fazla verim alamadıklarını net bir şekilde görebiliyoruz ki şu anda küme düşme potasında Aston Villa hiç beklenmedik bir şekilde hem de. Rakibe baktığımızda, Manchester United'a baktığımızda onlarda da inanılmaz bir değişim var. Bu değişim tabii ki de Bruno Fernandes'le birlikte gerçekleştiğini söyleyelim ve Paul Pogba'nın da takıma katılmasından sonra, mental olarak, kafa olarak katılmasından sonra ciddi anlamda hücum gücü yüksek bir takım izlemeye başladık. Manchester tarafında onlar da Avrupa Kupası'na, hatta Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek için bu karşılaşmayı final mücadelesi olarak görüyorlar. Yine haberlerden de mesela Guardian'da yazılan bir haber var. Yine sizler de okuyabilirsiniz çeviriler yaparak. Karşılaşmanın Manchester United tarafından kazanılması gerektiğinin altı çizilmiş. Yine camiadan yapılan açıklamalar da var. Kendiniz de araştırabilirsiniz. Ben bu mücadelede zor da olsa Manchester United'ın mücadeleyi iki birlik skorla kazanabileceğini düşünüyorum. Aklımdan geçen skor iki bir veya iki sıfır. Belki Aston Villa bu mücadelede gol bulamayabilir diye de bir düşüncem var. Bunun nedenleri arasında yine sezon başında önemli diyebileceğimiz, transfer açısından önemli diyebileceğimiz Targett'ın zaten uzun süredir yokluğu, Angels sakatlanmıştı, oynayamıyor ve Wesley, yine Kulüp Brugge'den gelen önemli oyuncu Wesley, Brezilyalı, o da forvet hattında olmayacak bu karşılaşmada ve Aston Villa'nın kadrosu şu anda Manchester United'ın yenecek güçte değil bana göre. O yüzden bir buçuk gol üzerinde Manchester United galibiyetini ben bu mücadelede değerlendirdim ve kuponuma ekledim. bir otuz sekiz gibi bir oranı var. Eğer sizler de aynı şekilde düşünüyorsanız karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tam canlı yayından çıktım. Çok yorgunum. Vücudum da çok fazla yoruldu. Ses tellerim de çok yoruldu. O yüzden kısık sesle mücadeleleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. O yüzden hepinizden özür diliyorum. İsterseniz oluşturmuş olduğum üçlüyü ekrana vereyim ben.
Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesi hakkında karşılıklı gol var düşündüğümü söylemiştim. bir otuz sekiz orana sahip. Gaziantep Konya mücadelesinden bir buçuk gol üstü bekliyorum. Kupon bazında aldığımdan dolayı bir yirmi beşten bir buçuk gol üstünü değerlendirdim. Aston Villa Manchester United mücadelesine de bir buçuk gol üzerinde Manchester United galibiyetini ekledim ve bu kupon iki kırk şeklinde bir oran verdi bizlere. Yine kafasına yatanlar içinden de karşılaşma seçebilmek kaydıyla mücadeleleri değerlendirebilirler. Devam edelim isterseniz, riskli diyebileceğimiz karşılaşmalara geçiyoruz. Çok kısa anlatacağım onları. Yine İsviçre Süper Ligi'nde yirmi bir otuzda şampiyonluk adaylarından bir tanesinden bahsedeceğiz. Onun karşılaşmasından bahsedeceğiz. Lugano evinde Saint Gallen'i ağırlayacak. Saint Gallen'de zaten nasıl gittiğimizi siz değerli takipçilerimiz iyi şekilde biliyorlar ki başlarında bir Alman teknik direktör var. Bu sene ivme yakalamalarının bir sebebi de bu başlarındaki Alman teknik direktörün de olması. Bunlardan bahsetmiştik diye hatırlıyorum ben. Burada bir doksanlık oran açılmış Saint Gallen tarafına. Tabii zor bir karşılaşma. Lugano hedefsiz gibi gözüküyor ama genelde böyle Lugano deplasmanları İsviçre Ligi'ni yakından takip eden dostlarımız biliyorlardır. Lugano deplasmanları biraz zor olur. Burada ben Lugano'nun formasyonunu, son karşılaşmasının geniş özetini izledikten sonra sizlere şunu söyleyebilirim ki Lugano hücumda gayet kuvvetli bir takım ve Saint Gallen'in zayıf savunmasına bana göre bir gol bulabilir görüşündeyim ben. Saint Gallen için çok kritik bir mücadele ama Saint Gallen özellikle golü bulursa çok fazla yaslanacağından dolayı ben kalelerinde gol görebilir diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol varı burada değerlendirdim ben. bir ellilik oranıyla yine aklına yatan değerli dostlarım değerlendirebilirler. Tabii sakat cezalara baktığımızda Saint Gallen'de mesela cezalı bir e, forvet oyuncusu var. Önemli bir oyuncu, takımın on birinde yer alan bir oyuncu ama Saint Gallen öyle ya da böyle gol atmak durumunda. Onu da hatırlatalım. Bir diğer mücadeleye geçelim. Son karşılaşmamız yirmi iki kırk beşte oynanacak. Serie A'da oynanacak. Hellas Verona Inter mücadelesi. Hellas Verona'yı yine sevgili arkadaşlarıma da, katıl butonundaki arkadaşlarıma da zaman zaman paylaşıyoruz. Yine yakından takip ettiğim, izlediğim bir takım. Kadro kalitesini de çok fazla beğeniyorum ve hani sezon başından itibaren oynamış oldukları defansif oyundan dolayı aslında lig genelinde ortalamalarına göre oranların açıldığını söyleyelim. Hani bazı karşılaşmalar var ki üç üçe kadar gidebildi, iki ikiye kadar gidebildi. Tabii bunlar pandemi sonrasındaki değişikliklerden dolayı da oluyor. Bunları da söyleyelim. Şimdi Inter'e karşı oynayacaklar. Inter tabii yerini korumak amacıyla bu karşılaşmada yine mücadele edecek. İleride Lautaro Martinez ve Lukaku'yu bekliyoruz. Çift santrafor şeklinde. Conte bundan şaşmayacaktır diye düşünüyorum ben. Tabii Verona'nın en büyük zafiyetlerinden bir tanesini söyleyeyim. Önemli bu. Verona ceza sahası dışından rakibine şut attıranlar konusunda, yani çok fazla şut attıranlar konusunda ligde dördüncü sırada yer alıyor. Yani Verona'ya karşı oynuyorsanız, ceza yayı üzerinde de veya dışında da yakalanıyorsanız genelde o mesafeden rakipler Verona kalesine çok fazla şut çekiyorlar ve bunların zaten yüzde on sekizinin gol olduğunu söyleyebiliriz. Verona bunlara çok fazla izin veren bir takım ama güçlü olduğu yönler de var tabii ki de. Verona'nın top kaybından sonra rakipten topu alma konusunda da yine Serie A'nın önemli takımları arasında olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle hava toplarında da yine üstün bir takım olduğunu görebiliyoruz istatistiklerden. Burada ben Inter'in mücadeleyi kazanmakta zorlanabileceğini düşünüyorum ve Hellas Verona'nın Inter karşısında oynamış olduğu formasyonla ve mentalle birlikte bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Tabii onlar Avrupa Kupası'ndan hedefsiz bir şekilde kaldılar ama yine bu karşılaşmada ben çıkıp futbollarını oynayacaklardır diye düşünüyorum. Zaten riskli yapacağımız kupona bu karşılaşmayı ekleyeceğim. Aklına yatanlar tabii bu karşılaşmayı değerlendirsinler. Benle ayrı fikirde olanlar değerlendirmeyebilirler. Sadece fikir açısından söyledim. Onun dışında etkinliklerimiz doğrultusunda yeni etkinliklerimiz başlayacak demiştik katıl butonundaki değerli dostlarımızla birlikte. Katıl butonundaki değerli dostlarımız bizlere kendi fikirlerini de söylüyorlar ve ben de kura sonucunda yaklaşık dört yüze yakın arkadaşımız var çünkü katıl butonunda. Tabii katılım fazla da olmayabiliyor bu yorumlar kısmına. Biz fikstürlere dair yorumlarınızı bizlere gönderebilirsiniz diye söyledik. Bazı arkadaşlarımız göndermişler. Biz de kura ile bir arkadaşımızın yorumunu şimdi sizlere aktaracağız. Onun da yüksek oranlı bir tercihi var. Sevgili Cihan Kaymak'ın sizlere bir tavsiyesi var, yorumu var. Hemen kısa bir şekilde onu da değerlendirelim. İsterseniz ekrana da vereyim hatta yorumunu. E, Rubin Kazan Krasnodar mücadelesi için maç sonu iki düşüncesi var. Tabii bunun nedeni var. Sadece tahmin değil. Altını nasıl doldurmuş? İsterseniz beraber bakalım. Rusya Ligi'ni çok takip etmiyorum ama şöyle bir durum var demiş kendisi. İşte Rubin Kazan mesela bazı karşılaşmalarda çok az gol attı. Yani istatistiksel bir tahminde bulunmuş açıkçası. Çok fazla izlemediğini de söylüyor. Çok az gol atan bir takım olduğundan dolayı, kalesinde gol gören bir takım olduğundan dolayı burada Krasnodar'ın mücadeleyi kazanabileceğini, hatta üç buçuk gol altında kazanabileceğini değerlendirmiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine Cihan kardeşimiz gibi düşünenler de varsa ufak misli yapacakları takiplik zevkli kuponlarında bu karşılaşmayı da değerlendirebilirler. Evet değerli dostlar, sizler için beş tane karşılaşma seçtik ve Cihan kardeşimizin de mücadelesini eklersek altı tane karşılaşma paylaşmaya çalıştık. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle yine Cuma günü harika bir bültenin olduğunu, hafta sonu harika bir bültenin olduğunu görebiliyoruz. Yakında videolarımız karşınızda olacak. Kendinize çok iyi bakın. Her şeyden önce sağlıkla kalın. Lütfen mislilerinizi de kendinizi üzecek şekilde değerlendirmeyin. Bunlardan her zaman bahsediyoruz. Hoşça kalın.